Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir My Talking Tom Friends 2 bölümüne hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Geçen bölümde yeni karakterimiz açılmıştı ve bakalım arkadaşlar onu sadece gördük açıldığını ve onunla oyun oynamadık henüz bugün. Bakalım arkadaşlar Tom'un arkadaşlar burada Tom ne yapmak istiyor, nereye koşturuyor? Aha, bir şeyler dedi. Tom, aa işte Frank arkadaşlar, ikisi de bir şeyler yapmak istiyor, burayı oturdular. Ne yapacaksınız arkadaşlar siz? Nereye koşuyorsun? Frank nereye koşuyor? Bakalım, aa oturdu. Bakalım ne istiyor? Ne demek ki bu? Bakalım ne gösteriyor bize arkadaşlar bu? Bu neymiş? Aa, uçak mı uçurtmak istiyorsun arkadaşım sen? Gel bakalım. İşte bakalım arkadaşlar uçak uçurtmak istiyor. Ve aynısını Tom da yapmak istiyor. <laughs> Bakalım ikisi de aynı anda yapabiliyor mu? Aa, yapamıyor. <laughs> Bakalım arkadaşlar. Burada Frank ne yapıyor? Aa, ikisi de uçurtabiliyor. Bakalım şimdi uçak uçurtma oyununa direkt olarak gireceğiz bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde uçak nasıl yapılır onu anlatıyor bence arkadaşlar. Ama bizim burada uçağımız var zaten. Tamam, ben bunu seçeceğim. Normal bir uçak arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru atacağım. Ha? He, böyle sallayacağız arkadaşlar. Uçak. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? 2.2 metre uçak attık arkadaşlar. Böyle şey mi olur? Bir şey mi olur arkadaşlar? Devam bakalım. Haydi kaldırdık. Şimdi yukarıdan. Ayda. Kaç attık? 4.4. Fena atmıyoruz herhalde. Ama biz bunu başarmamız lazım. Aha, güzel attım bu sefer. İşte daha fazla attık arkadaşlar. 6 metre attık. Tamam güzel ama daha hızlı atmamız lazım bizim ya. Bu ne? Çok az attık sanırsam arkadaşlar. Bence tekrar oynamalıyız bunu. <laughs> Bence tekrar oynamalıyız. Ama ben bunu Frank'le oynayacağım ya. Frank de ne güzel oynuyordu. Ben Frank'le oynamak istiyorum. Dur Frank, Frank, Frank gel bakalım buraya. Ya nereye gittin Frank ya? Tamam. Aa, senin evini görmedik biz değil mi? İşte bak Frank'in evi burada arkadaşlar. Frank burada hayvanlar besliyor. Güzel okumak istiyor bir şeyler. Ama ben onunla şimdi uçak oyunu oynamak istiyorum. Dur bir saniye Frank'ciğim. Bir çık dışarı ya. <laughs> Bunu oynamak istiyorum arkadaşım. Bir uçak uçurtamadık ya. <laughs> Gerçekten. Haydi bakalım şimdi. Ben yine bunu seçeceğim. Bakın 6 metre Tom'la yaptık. Frank'le ne yapacağız? Bence daha iyi yaptık. Oydo, bir şeyler daha varmış yukarıda. Güzel. 24.6. Bence bunu başarabiliriz arkadaşlar. Ve uçağı da havadayken bir şeyler yapabiliyoruz mu? Uçurtabiliyoruz mu? Aha, uçurtabiliyoruz. Aa, işte bu. Beklediğimiz şey buydu arkadaşlar. Güzel. İşte bir kere yapabiliyormuşuk bunu. Güzel. Kaç metre? 11 metre. Tam olarak oyunu çözememiştim. Şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi hop bir daha atalım. <laughs> Hop atalım. İşte bakın. Evet güzel. Bak yavaş yavaş tıkladığımızda işte bu. Baya baya uçağı uçurtmam lazım. Enerji kazanması gerekiyor. Uçak düştü mü? Düştü. Güzel. 30 metre yaptık arkadaşlar. 30 metre. Bence güzel. Ama bir daha oynayacağız ya. Bir daha oynayacağız. Ben bunu sevdim. Bu oyun güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten güzelmiş. Bunu seçelim. Bakalım bir daha tekrardan. Şimdi oyunu çözdüm. Tamam. Bakın şimdi. Oy, ay, ay, ay. Yukarı doğru çıkardım. Biraz biraz enerjim düşüyor. Eh be, ah be, biraz daha gidebilirdik. 18 metre, güzel. Güzel ilerledik bence. Bir daha deneyeceğim. Hop. Ay, atamadım. <laughs> Hop.
Hop çıkardım. Bir şey vardı orada. Oo çok uçtum ya. Yukarılara uçtum. Enerjiler yukarıdanmış arkadaşlar. Of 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 of. Bayağı uçtuk ya. <laughs> Gökyüzüne çıktı gerçekten. Bir tane enerji çıkarsa karşıma çok güzel olur. Düşüyoruz, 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 düşüyoruz. Hoppa. Oyda 84.6 metre. Çok iyi. Daha da yukarı çıkıyormuş ya bu. Ben bir daha yapacağım. Bas bas bas. Bas bas. <laughs> Aga be. 5 metre bu ne ya? 5 metre. Az önce nasıl yapmıştık? Şimdi nasıl yaptık? Ya bir kere daha o kadar yükseğe çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bir daha, bir tur daha istiyorum Frank'le. Bakın bunu seçeceğim yine. Bakın. Hop. Ya az önce ben bunu nasıl attım ha? İşte bakın. Çok iyi. Ya çok tepeye çıktık. Çok tepeye çıktık şimdi. Tam çakılacak yere ya. Fazla bastım sanırsam. Fazla bastım. 9 metre. Tamam bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim. Atış çok önemli arkadaşlar. Burada atış çok önemli. Evet şu an çok iyi bir ivme kazandım. Mükemmel. Enerjiyi de aldık. Mükemmel. Hemen buradan arkadaşlar. Hop. <laughs> Biraz daha enerjim olsaydı çok güzel olacaktı. Kaç metre gittik bugün? 52.4 metre. Çok güzel. Çok güzel. Haydi bir rekor gelir mi arkadaşlar? En iyi atış 52.4 metremiş. Bir rekor daha istiyorum ama bu gitmedi ya. Bu gitmedi. Bu düştü ya. Aga be. En iyi rekorum 52.4 arkadaşlar. Bakalım siz de yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizin en iyi rekorunuz kaçmış? Ben de merak ediyorum. Yorumlarda yazarsanız çok güzel olur. Haydi bakalım şimdi sinematik girdi. Kim geliyor? Oo, bir yere gidiyoruz arkadaşlar biz. Haydi bakalım. Şimdi okul gezisi mi var? İşte mükemmel. Geziye çıkıyor arkadaşlar. Haydi binin bakalım. Hepiniz içeri binsin. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go. Aqua Park'a gidiyoruz. İşte bu. Yeni karakterimizle Frank'le, Angela'yla ve Tom'la Aqua Park'a gidiyoruz arkadaşlar. Aga be çok güzelmiş ya. Direkt burası kaymalık yer. <laughs> Direkt buraya gidiyor tabii ki Angela. Ve işte kayıyor. Güzel şekilde onlar da tatilini yapıyor. İşte çok güzel. Mükemmel Angela kaydı. Frank burada suya bakıyor. Aa, dondurma mı istiyorsun Frank? Tamam, hemen dondurma makinesine götürelim onu. Bakın dondurma. Aa, o değil. Dondurma burası. Bas buradan. Çek kolu. Aa güzel, dondurmanı yiyebilirim. Bak. Sen de dondurma istiyorsun. İşte o da dondurma istiyor. Al sana dondurma. İşte Angela da dondurma yesin ya. Angela o yüzüyor. Tamam, Angela bir yüzsün arkadaşlar. Bakın işte Angela'ya güzel bir tane can simiti verdi. <laughs> Güzel. Mükemmel. Angela keyif çatıyor. İşte burada ne oluyor? Atılacak mı? Frank atıldı. Çok güzel. Mükemmel. İşte bak. Burada da üstünü mü değiştiriyor Tom? Evet, üstünü değiştir. Oo, kıyafeti çok güzel. Biraz yanmış Tom. Hemen ona bir tane su spreyi verdim. Bakalım şimdi Tom'a hemen buradan geçiyor ve spreyle ıslatacak mı? Mükemmel. Hadi sen de suya gir. Hoppa. İşte <laughs> Angela'ya biraz sarstı ama dalıyor, dalıyor. Oo, çok güzel. Tom iyi dalıyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Burada Frank'e de verelim. Bakalım bunlar da üstünü değiştirebiliyor mu?
Angela çıksın buradan. Şuraya girebiliyor musun? Aha, o da üstü çıkarsın. İşte bakın arkadaşlar. Güzel bir şekilde Angela mayosunu giydi. Ya bunlara mayo vermek lazım. Hemen Frank de giysin arkadaşlar. Bakın şimdi daha iyi oldu ya. Biz öyle kıyafetlerle attık onları suya. İşte güzel. Bakın arkadaşlar. Mükemmel. Akşam oldu. Hava soğumuştur. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hala oyun oynuyorlar ya gerçekten. Haydi diyorlar, eve gitmek istiyorlar. Şu an güzel bir şekilde topunu da oynadılar. Haydi arkadaşlar eve artık. <laughs> Üstünüzü bir daha değiştirmek ister misiniz? Bakalım. Belki bir daha değiştirmek isterler arkadaşlar. Tom'u çıkarttım. Evet güzel. Tom da üstünü değiştirsin. Evet gir içeri. Otobüse. Gel buraya Frank. Sen de buraya gir. Hemen güzel bir şekilde. Aa, Frank ne oldu? Frank kayboldu. Frank otobüste mi? <laughs> Frank otobüse girdi. Tamam. Sen gir içeri Angela. Güzel. Tom'u da dur dur. Zıplama zıplama. Tom da buraya gitsin. Güzel. Şimdi Frank de üstünü değiştirsin ve eve yolculuk edelim arkadaşlar. Ve artık geç oldu. Karanlık oldu. Eve gitme vakti diyorum. Güzel eğlendiler ama <laughs> gerçekten mükemmeldi. Ve eve dönüş geldi arkadaşlar. Şimdi biraz Frank'in evini inceleyebiliriz arkadaşlar. Onun evini incelememiştik. Haydi bakalım Frank. Girelim bakalım evine. Haydi bakalım. Bu Tom'un eviydi ya. Bu Frank senin evin değil. <laughs> Bu senin evin değil. Çık buradan. Şimdi hemen nereye geldik ya biz? Oh. Aa, burası hastane mi? <laughs> Yüzdüler, hasta mı oldular arkadaşlar bunlar? <laughs> Direkt beni buraya ışınladılar. Bakalım burası hastane. İşte gördüğünüz gibi. Oo, mideyi bozmuş, mideyi bozmuş. Tom kötü işte kendine bakıyor. Biraz rahatsızlanmış olabilirler arkadaşlar. Fazla kaldılar çünkü suda fazla kalınca ne oluyor? İşte o zaman sorun çıkıyor arkadaşlar. İşte burada sticker albümümüz var. Bir Frank'in buradan evine gitmek istiyoruz biz ya. Aa, Tom sakatlarda arkadaşlar. <laughs> Tom sakatlarda. Tom biraz sıkıntılı dönemler geçiriyor. Şimdi hemen Frank'in evine bir girelim arkadaşlar. Frank'in evini görmedik. O yüzden de hemen buraya bir bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatağı burada. İşte burada bir tane kıyafet dolabı var Frank'in. Aa, pijamaları. Pijamalarını giyebilirsin Frank. Güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi kıyafet dolabı, pijamaları burada. Mükemmel oturuyor. Burada sticker albümüne bakıyor. Ve burada ev hayvanları var. <laughs> İçine kaçtı. Bakalım o ev hayvanlarına da bir oyun oynanabiliyor mu arkadaşlar? Evet, güzel bir oyun çıktı ev hayvanlarına. Şimdi burayı bastık. Bu ne? Aa, burayı patlat mı? Tamam. Oyda. Patlatma oyunu mu bu? Güzel. Bloklar bakalım. Ne yapacağız? Bunları ne yapıyoruz? Aa, blok yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Aa, güzel bir yuva hazırlayacağız arkadaşlar burada. Güzel. Bakın mükemmel. Direkt bunu habitat canlılığı verdik. Güzel. Hayvanları da burada. Bakın bizim koyduğumuz yerleşim burada. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten oyunu seviyorum ben ya. Haydi bakalım dışarı çıkalım. Karanlık oldu. Onlar acıkmış. Haydi bakalım.
Nereye? Yemek vakti. Tom bir karnını doyursun arkadaşlar. Yemek vakti. Gel bakalım Tom. Şu an karnını doyur. Hadi Angela da yemek istemişti. O da geliyor. İşte onu da buraya yerleştirdim. Frank canın karnı acıktı mı? Karnı acıktıysa Frank'i de doyuracağız. Frank top oynuyor. Tamam. Oo, bayağı acıkmış ya. Tamam. Hemen size yemek veriyorum arkadaşım. Tamam. Karnınızı doyurun. Hemen buradan yiyecek işte. Muz. Sen bunu seversin Tom. <laughs> Hemen bunu götürüyor arkadaşlar. Hoppa, işte bu mükemmel. Frank de buradan peynirini yedi. Angela da bir tane acı yiyor arkadaşlar burada. Karnları doysun. Hoppa, o da ateş çıkardı. <laughs> Bakalım Frank nasıl yiyor acıyı. Hemen o da aynı şekilde ağzından ateş çıkartıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel mükemmel mükemmel. Karnları doydu mu? Evet, biraz daha iyiler işte, güzel arkadaşlar. Mükemmel ilerliyoruz bu oyunda da. Ben keyif alıyorum. Tom ve arkadaşları yeni bir karakter bekliyoruz buraya çıkmasını arkadaşlar. Gerçekten bugün yine Aquapark'a gittik. Güzel oyunlar oynadık ve birazdan uykuları da gelecek arkadaşlar. Ve onlar da uyuyacaklar ve güzel şekilde burada Tom ve arkadaşları güzel etkinlikler yapabiliyorsunuz. Tavsiye ederim, indirin. Farklı farklı şeyler geliyor. Aa, uykuları da gelmiş zaten. Tamam, hepsi uykuya arkadaşlar. Haydi iyi geceler, iyi geceler, iyi geceler. Hemen oynama, oynama, uyku vakti, uyku vakti. Hepiniz uykuya dalın. Haydi bakalım arkadaşlar. Biz de burada yavaştan kapanışı yapalım. Güzel bir oyun. Beğeniler, like'lar gelirse devamı gelir arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi uyuyun artık dedim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.